Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte son oyuncuda Bed Wars videosuyla karşınızdayım. Bugün normal bir gameplay videosu çekeceğiz son oyuncuda Bed Wars yani. Evet. Yani işte öylesine bir video atayım dedim. Bir 6 gün önce video atmıştım. 6 gün mü geçti? Amma ne lan? Erdal Bakkal. He, okey. Arkadaşlar bugün son oyuncuda Bed Wars oynayacağız şimdi. 6 gündür video atmıyordum. Dur bakayım kaç gündür video atmadığımı unuttum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada videoya like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız daha çok sevinirim. En son 5 gün önce atmışım. 6 gün değil. Şimdi biraz şimdi <laughs> ne oğlum ben ya konuşamıyorum. Şu anı kırabilirsek direkt olarak çok güzel olacak. Tamam, niye gelmedi? Resim çıkmamıştır inşallah. Şimdi düşüyordum. Çok korktum. Kardeşim. Hop. İşte bu. Abi kolaydı. Anlıyor musun? Çok kolaydı. Şaka yapıyorum arada arkadaşlar, ciddiye almayın. Orada adam bana dokunamadan öldürdüm adamı. Bu da bir agabe alırım. Şimdi obsidyen falan <laughs> yapmayacağım tabii ki de. Bir set çekeceğim. Bir de çekebilirsem kılıç çekeceğim. Base'e gideceğim. Bir de elmasa giderim belki. Kılıç çekemem muhtemelen ya. Çünkü set zar zor çektim. Ben hangi renkim lan? Tamam, pembeymiş. Bloğumdan anlayamadım tabii ki de. 8 oldu. Evet, iki tane zümrüt artacak. Bir tane kılıç çekebilirsem gerçekten çok güzel olacak. Sadece 18 tane. Evet tabii, Allah'ım ya. Hadi çabuk, hadi hadi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, parayı. 8, 6, 8, tamam.
Düşüyormuşum şimdi. Düşsem söverdim. Yükseltmeye hiç gitmeyeyim. Şunu al, şunu, şunu. Ama nasıl ya? 6, 3. Bu kaç? 4 mü lan bu? Evet, muhtemelen kılıç 4. Şu ortanın hepsini toplayayım da bir iksir de alırım. Ya şöyle ben bir adam öldürdüğüm zaman direkt ortaya yol yaparım. Sonrasında da daha hiç ortaya gitmem. Bir de elmasa yaparım. Sonra direkt yine rush. Başka hiçbir şey yapmam. Öyle lan. Bir adam gelecek. Aa bu çok kötü. Ben bunu öldürürüm. Seti falan da yok der. Ama elmas kılıcı çıkardım. Pat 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 diye vururum. Çünkü elmas kılıç bayağı vuruyor ya. Cidden. Şaka maka hayvan gibi vuruyor. Ender Pearl alacağım. Evet. Yok lan, nasıl Ender Pearl alabiliyorum? Yok yok Ender. Yok lan, alabiliyorum, pardon, benim 5 tane vardı. Setimi çekeceğim. Bir tane Ender Pearl alacağım. Ya şuradan biraz da blok alacağım. Bir Golden Apple. 3. Hop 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 hop. Tamam. Çok güzel. Nereye gitsem bir yerin yatağını kırmam gerekiyor şimdi. Ama gittiğim yerin yatağını kırmam gerekiyor yani direkt. Evet. Mora gitmeye karar verdim. Yani Golden Apple yiyip mora gideceğim. Işınlandım mora. Yok yok yok, alamadın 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 alamadın. Güzel. İnşallah video kasmaz ya. Kasarsa çünkü gerçekten çok üzülürüm. Çünkü güzel bu el win alacağım gibi. Sarıya gideceğim şimdi. Yeşilin zaten yatağı kırık. Güzel, bu el kesinlikle win. Bu el %100 win.
Şimdi ne alabilirim? Alabildiğim kadar TNT alacağım. Belki bir troll falan yaparım. Bir tane daha ateş topu alayım. Ya ben birkaç kere CraftRise'de oynadım. Ya birkaç kere derken şey olarak. Son zamanlarda biraz CraftRise oynadım. Ya ateş topu çok uçuruyor ve bu güzel bir şey yani. Kötü bir şey olarak söylemiyorum. Kötü bir avantaj olarak söylemiyorum. Çok güzel bir şey. Küfür etme. Video. Küfür niye diyorsun kardeşim? He, ben şimdi buradan hiç oyunlara gitsem mi? Ha sevdi. Aleykümselam. Salsana. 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 Ya! Kanka salarsan çok o küfür edince bir şey olmuyordu. <sighs> Salmam ben. Yok. Bir daha öldürmeme gerek var muhtemelen. İyi. Orro. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu partı win olarak kazandık gerçekten. Şimdi hemen ikinci partımızı şöyle geçelim. Bu partta win alırsak çok güzel olacak. Bu part win alırsam son partım olacak muhtemelen. Dur bakayım video kaç dakika olmuş. Şöyle video 7 dakika 32 saniye. Güzel. Bir maçı 7 dakikada bitirdik. Her yer makro dolu. Doğru, hak veriyorum. Mesela boş ver yazmış. Aynen. Çok doğru. Doğru. Büyük harfler yazdım. Şöyle. Bismillah. İnşallah düşmem. Düşersem de cidden çok kötü olur. Bak mesela üste çıkıyor. Yani karşı üste çıkmaya ne gerek var ya? O anlamda söylüyorum, anlıyor musunuz beyler? Ya ben neden koyamıyorum abi ya? Butterfly yapsam koyabilir miyim ki yani? Ama o da ne alaka? Şimdi güzel orada şey yapıyor. Ben TNT alacağım. Ya benim zaten haritalara göre kitim değil, ya kit değil de haritalara göre alacağım eşyalar değişiyor.
Bak üste çıkıyor mesela. Görüyor musunuz? O üste çıkarsa ben de üste çıkarım. Mecburuz zaten. Yani beyler öyle bir şey var. Mecburuz. O üste çıkarsa biz de üste çıkarız. Sonra şeyler şey falan der. Ya şerefsiz. Niye üste çıkıyorsun? Falan der şimdi bu. Gel lan ez. Tamam lan. Hadi bakayım. Kim ezmiş lan he? Gel gel. Kim ezmiş lan he? Ne oldu? Hadi bakayım. Onu eziyor bir de. Şeref. Gel lan eziyor. Of. Düşseydim orada cidden üzülürdüm. Acaba ortaya inşallah almamışlardır. Aldılarsa kötü. Almamışlar. Çok güzel. Hemen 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 şunu al git, şunu al git, şunu al git. Ölürüm falan filan, uğraşamam sonra. Yanlışa bastım. Ya. Neden? Ne? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Bunu aldım.
Keşke içmeseydim. Ama hızlı gittim yani. İçtiğim kötü olmadı. Aa, turuncunun yatağı kırık mıymış? İyi. Ben kırık değil zannediyorum. Bizim yatak kırılmasaydı iyiydi. Şöyle, oha 25. Biraz kanserlik yapmak istiyorum. Birazcık da olsa kanserlik yapmak istiyorum. Nereden alıyorsun ok? Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu arada yakında, bakın yakında mouse cam'li video gelmesini istiyorsanız bu video 10 like, evet 10 like atın. Tam tamına 10 like. Mouse cam'li video gelmesini istiyorsanız mouse cam'li 10 like atın yeter ya da 5 like. 5 gelsin yeter, 5 gelsin yeter. 5 gelsin yeter. Dediğim gibi arkadaşlar 5 gelsin yeter. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. O da yeşil. Bak aldım. Bir an korktum öleceğim diye. Uf. Adamın bu arada beyler kaç tane ender pearl vardı göremedim de ben. Bir tane attı, iki tane attı, bir tane daha vardı. Yani elimde gördüm bir tane daha. 3 tane zümrütüm var aga be. Koruma 3 de olduk. Oh. Mis. Şimdi tamam. Şunu at, ne yapacağımı bilemedim şu anda. Yanlışlıkla attım arkadaşlar bu arada onları. Oo. Sakin ol şampiyon.
Tamam ya, bu elde win aldık rahat. Evet, çok güzel. Çok güzel. Güzel, bayağı iyi win aldık. 3 yatak kırmam yok lan. 2 yatak kırmam, 3 öldürmem var. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şöyle çıkalım bir oyundan. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kaç dakika olmuş video? Kaç dakika olmuş lan? 15 dakika, tamam malum. Şimdi yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Video like, yorum atmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay.